Merhaba arkadaşlar, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtı pıtı çok güzel beğeneceğiniz bir model hazırladım. Böyle desenli güzel bir yazmam var. İpliklerim de bunlar. Yeşil ipliğim altın başak 2 numara. Mor ipliğim altın başak 63 numara. Petrol mavisi ipliğim çizmeli 515 numara. Turuncu ipliğim var, numarası yok. Ve beyaz ipliğim var. Şimdi yapımına geçiyorum. Kenarının zürafasını yeşil iplikle geçmiştim. Yine yeşil iplikle düğüm atarak başlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Dönerek baştaki zürafanın içine batıyorum. Üzerine bir tane zürafa yapıyorum. İçine batarak ortasından düğüm attım. İpimi uzatarak dipteki zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde küçük bir daha yaptım. Yanına birkaç tane daha yapıyorum. Alt sırayı bu şekilde yaparak devam ettiriyorum arkadaşlar. Şimdi üzerinin yapılışına geçiyorum. Beyaz ipliğimle buraya batıyorum.
İki tane pırpır yapıyorum. İpliğimi kestim. Buranın üzerine de iki tane pırpır yapıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. İkişer pırpır da buraların üzerlerine yapacağım. Mor ipliği aldım. Bir tane pırpır olan yere batıyorum. İpi üzerinden geçirerek diğer tarafa batıyorum.
İpliğimden bu kadar bıraktım. Diğer tarafı çevirerek üzerinden bir kez daha geçiyorum. Diğer tarafı çevirerek üzerinden bir kez diğer tarafı çevirerek üzerinden bir kez daha geçiyorum. Diğer tarafı çevirerek üzerinden bir kez daha geçiyorum. Düz tarafı çevirdim. Başa bir düğüm atıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Yanına da bu şekilde düğümümü biraz gevşek yaparak yanına da bu şekilde böyle küçük bir ara bıraktım. Bir pırpır daha yaptım. Yine arasını böyle biraz bırakarak düğümümü atıyorum. 7 tane pırpır olana kadar bu şekilde devam ediyorum. Sonuncu pırpırı yaptım. Buraya da bir düğüm atarak ipliğimi kesiyorum. Modelim bu şekilde. Çok güzel bir model. İkişer tane aralarına bırakarak üçüncünün üzerine diğer renklerle modelimden yaparak tamamlayacağım arkadaşlar.
Modelimi tamamladım arkadaşlar. Diğer renklerle de yaptım. Şahane bir model oldu. Renkler de çok yakıştı. Çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Bu model düz yazmalarda da çok güzel olur. Bu model düz yazmaları da çok yakışır arkadaşlar. Bu modelin fiyatı en az 350 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Uğraştırıcı ve zahmetli bir model. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.